Evet, netlerinizi uçuracak M E B ve ÖSYM hilelerini sizin için derledim arkadaşlar. Onlardan bize gelen sorular, o soruları nasıl çalışırsak daha verimli olur, hangi soruları ne zaman çözmeliyiz tarzında bilgiler vereceğim. O yüzden bu videodaki maddeleri böyle hızlı hızlı geçmenin sana bir anlamı olmayacak. Zaten böyle bildiğin şeyler olabilir bazıları ama benim taktiklerim gerçekten işe yarayacak. O yüzden o taktikleri dinlemen çok daha önemli. Videonun tamamını izlemeye çalış. Zaten kısa bir video olacak. Ve arkadaşlar Telegram dershanemizde de bu tarz bazı taktiklerin bazı linkleri atacağız Telegram dershanemize. Aynı zamanda Telegram dershanemize soru çözüm gruplarımız, net gruplarımız var. Oradan sürekli derece öğrencileri size yardımcı olmaya çalışıyor ve birbirinize de yardımcı olabiliyorsunuz. Güzel bir sınıf ortamı var. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birinci maddemiz ALES. Özellikle Türkçe'de sıkıntı çeken arkadaşların ALES paragraf çözmesi ve bunların çözdükleri daha çok zorlandığı soru tiplerini çözmesi. Mesela sen söylenemez soru tipinde zorlanıyorsun. E, ALES'te arkadaşlar soru tipleri ard arda olur. Yani mesela söylenemez soru tipi der, dört soruyu ard arda söylenemez soru tipi çözer. O, e, sorar. O yüzden daha çok hangi soruda bilmiyorsan, hangi soruyu bilmiyorsan o şekilde anlamadığın soru tiplerine odaklanman çok çok önemli. ALES bu yüzden çok önemli. O G M materyal arkadaşlar, O G M materyal özellikle Krallar Karması Shorts denemeleriyle birleştirince inanılmaz mantıklı oluyor. Çünkü Krallar Karması Shorts denemelerinde hangi kazanımdan ne kadar eksik olduğunu görebiliyorsun. Ve buradaki eksiklerini fark edip O G M materyalden de bir soru getir kısmından e, kazanıma göre şu kazanımdan benim eksiğim var. O kazanımdan o soruyu çözerken arkadaşlar o soruları getireceksin. Zor, orta, kolay soru getireceksin ve o soruları çözeceksin. Aynı zamanda arkadaşlar O G M materyalde M E B etkileşimli kitaplar, mini denemeler, konu özetleri tarzı birçok işine yarayacak şeyler var. O yüzden arkadaşlar ben O G M materyali programımın on iki saatlik çalıştığım programımın son iki saatinde full O G M materyal bakıyordum arkadaşlar ve O G M materyaldeki sorular gerçekten beni çok geliştirdi. Ciddi söylüyorum, özellikle A Y T Fen videosunda A Y T Fen'imi otuz dokuz doğru bir yanlış yapmama, A Y T matematiğimi otuz sekiz doğru iki yanlış, sosyalimi on sekiz doğru iki yanlış yapmamın en büyük e, rollerinden biri kesinlikle O G M materyali. Ama dediğim gibi Krallar Karması Shorts denemelerini çözüp yapamadığın yanlışları, kazanımları öğrenip sonrasında o kazanımlara göre soru getirmen çok faydalı olacaktır. O yüzden o kitabı da alabilirsin. Üçüncü maddemiz arkadaşlar M E B kitapları ve mini denemeler. Aslında M E B'in arkadaşlar hem mini denemeleri çıkartıyor. Bunu aratıp bulabilirsiniz. Hem de böyle çalışma soruları paylaşıyor. Yani T Y T çalışma soruları, T Y T denemesi, örnek T Y T denemesi tarzında bu tarz iki bin yirmide yaptı bunu. Geçen sene yaptı. Bu tarz şeyleri sürekli yapıyor M E B. Bunları takip edip bunların linklerini zaten Telegram'ımıza atacağız. Bunları takip edip bunları çözmeniz, bunları deneme gibi çözmeniz ve bunlardaki kesinlikle her soruyu tekrar etmeniz. Her soruyu, yani doğru yaptığın soruya bile bakman. Onları hatta böyle üç günde bir tekrar etmen, iki haftada bir tekrar etmen, bunun sıklığını sen belirlersin. Onları tekrar edip bütün soruları artık böyle gerçekten mantığını o kadar iyi anla ki sınavdaki soruları da yap. Çünkü sınavdaki sorular da benzer olacak ona. O yüzden M E B kitapları ve mini denemeler, M E B'in çıkarttığı denemeleri de takip edebilirsin. Onlar kesinlikle sana, e, faydalı olacak arkadaşlar. Yani benim Genel olarak O G M materyal, meb kitapları, ALES, Y G S denemeleri, özellikle arkadaşlar bir diğer maddede Y G S sosyal denemeleri. Y G S fenler de iyi ama Y G S fenler o kadar yeni nesil değil ama sosyaller kesinlikle bizim T Y T sosyale benziyor. Y G S sosyalde hatta olan bilgi soruları da T Y T'deki olabilecek bilgi sorularına da senin için yardımcı olacak. O yüzden Y G S sosyal soruları da çok önemli. Ee, onun dışındaki kaynaklar ben o kadar önermiyorum. Ben bunları çözdüm ve çok memnun oldum. Yani diğerleri hani D G S matematik falan, ALES matematik falan, onlar çok böyle bana hitap etmedi. Y K S için olduğunu ben çok düşünmedim. E, ALES'in de son yirmi yılını çözmenizi önerebilirim. O yüzden bu tarz e, bütün bunları anlattım. Tabii ki bir de T Y T, A Y T şeylerimiz var arkadaşlar. T Y T, A Y T çıkmışlarımız var. O çıkmışları da arkadaşlar kesinlikle son iki hafta deneme olarak çözmeniz gerektiğini ben düşünüyorum. O yüzden o tarz çıkmış kitaplarınız varsa kesinlikle çözmeni, o bir soruyu falan daha önceden çözüp sonrasında deneme çözerken o soruyu direkt doğru yapman falan bizim deneme kültürümüzü bozar. O yüzden bu aralar kesinlikle o soruları çözmemen lazım. Onları son iki hafta deneme şeklinde çözmemiz çok daha faydalı olacak. Yani genel olarak benim söylemek istediklerim bu kadar. E, Telegram dershanemizdeki linklerden bakabilirsin. E, bu videodaki bütün kaynaklar, senin aklına gelen kaynakları da yorumlara yazmayı unutma. E, sıradaki videolarımız arkadaşlar A Y sınav senesi psikolojini nasıl koruyabilirsin? Avantaj nasıl sağlanır yığılma olabilecek bir sınavda? E, bir ayda yirmi net nasıl arttırdım? A Y T fen ve sosyal kamplarımız. Sonrasında matematik, T Y T matematik derece öğrencisi gözünden çözüm, A Y T matematik, fen, F, e, T Y T fen, T Y T sosyal hepsini çözeceğim arkadaşlar. Bununla alakalı bir hazırlığım var. O yüzden destek olmayı, abone olmayı unutma. Şimdi ben kaçtım. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.